KAAN, Genel Kolluk Özel Güvenlik İşbirliği ve Entegrasyon Uygulaması. KAAN Genel Kolluk Özel Güvenlik İşbirliği ve Entegrasyon Projesi, özel güvenlik görevlilerinin özel güvenlik izni alınan yerlerde güvenliği sağlamak adına gözetim ve denetim yapması, olay meydana gelince zamanında müdahale etmesi ve genel kolluğa en seri şekilde bilgi vermesi amacıyla Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından hazırlanmıştır. Projeyle özel güvenlik görevlilerinin genel kollukla etkili iletişim, işbirliği ve entegrasyonunu gerçekleştirmek, aidiyet duygularını geliştirmek ve suçla mücadeleye katkı sunmaları hedeflenmiştir. Pilot il olarak seçilen İstanbul'da 1 Nisan 2019 tarihinde uygulamaya başlanarak Sayın İçişleri Bakanımızın katılımıyla 23 Temmuz 2019 tarihinde resmi açılışı yapılmıştır. Uygulama kapsamında birinci aşamada kamu hastaneleri, eğitim kurumları, havalimanları, alışveriş merkezleri, park ve bahçelerle toplu taşıma alanları olmak üzere ikinci aşamada ise tüm özel güvenlik hizmeti sunulan yerlerde etkin, verimli, sürdürülebilir, ölçülebilir ve denetlenebilir güvenlik hizmeti sunulması amaçlanmıştır. İstanbul'da başarıyla yürütülen KAAN projesi aşamalı olarak 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren Adana, Antalya, Ankara, Bursa ve İzmir illerimiz başta olmak üzere 30 büyük şehirde 5 Ağustos 2020 tarihi itibarıyla da ülkemiz genelinde uygulamaya geçmiştir. Proje günümüz itibarıyla 81 ilimizde 60 binin üzerinde ayrı noktada 40 bine yakın genel kolluk personeli ve 240 binin üzerinde özel güvenlik görevlisinin katılımıyla aktif şekilde sürdürülen bir uygulama haline gelmiştir. Çağın gereksinimleri ve günün değişen şartlarına göre uygulama kapsamında genel kolluk personeli, özel güvenlik görevlileri ve yöneticilerine özel güvenlik alanıyla ilgili eğitimler verilmektedir. KAAN kapsamındaki eğitimlerde genel kolluk personeliyle özel güvenlik görevlilerine özel güvenlik hukuku, genel kolluk özel güvenlik işbirliği ve entegrasyonu, güvenlik farkındalığıyla KAAN il uygulaması konularında eğitimler verilmiştir. Bu eğitimler, başkanlığımız bünyesindeki polis baş müfettişlerimiz, merkez ve taşra teşkilatımızda eğitim vermeye ehliyetli personelimiz başta olmak üzere Asayiş Daire Başkanlığı, Terörle Mücadele Daire Başkanlığı, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı, Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı ve AFAD Başkanlığı personeli tarafından verilmiştir. KAAN uygulaması kapsamında günümüze kadar 401.559 özel güvenlik görevlisi, 81.436 genel kolluk personeli, 14.977 sektör yöneticisi olmak üzere toplam 497.972 kişiye eğitim verilmiştir. Ayrıca Polis Akademisi Başkanlığımızın işbirliğiyle KAAN uygulaması, Polis Amirliği uygulamaları ders müfredatına işlenmiş, Polis Akademisi Başkanlığı'yla koordineli olarak 5 Polis Meslek Yüksekokulu ve 22 Polis Meslek Eğitim Merkezi'nde bulunan 25.563 öğrenciye polis baş müfettişlerimizce KAAN farkındalık konferansları verilmiştir.
Uygulama kapsamında iletişimin daha seri, etkin ve güvenli bir şekilde yürütülmesi amacıyla Genel Müdürlüğümüz Bilgi Teknolojileri ve Haberleşme Dairesi Başkanlığı'nca geliştirilen KAAN EGM mobil uygulaması sayesinde özel güvenlik görevlilerinin yapmış olduğu yazılı ve görsel bildirimler, genel kolluk tarafından etkin şekilde değerlendirilerek olaylara en kısa zamanda gerekli müdahalelerin yapılması sağlanmıştır. Bu bildirimlerin uyuşturucu madde, aile içi şiddet, çocuk kaçırma, kayıp çocuk, trafik kazası, bildiri, taciz, ruhsatsız silah, şüpheli paket, aranan şahıs ve araç, kesici ve delici alet, hırsızlık ve dolandırıcılık, darp, hakaret ve tehdit, intihar girişimi, sahte para, tarihi eser kaçakçılığı konularında geldiği, bildirimlerin yoğunluklu olarak sırasıyla sağlık birimleri, alışveriş merkezleri, toplu taşıma, eğitim kurumlarıyla park ve bahçelerden gerçekleştiği görülmektedir. Özel güvenlik görevlilerimizce genel kolluğa yapılan bildirimlerin en önemli özelliği yer, zaman ve olay anlamında doğru tespit yapılarak bildirilmesidir.
Bizim kardeşimiz olan, genel kolluğun, emniyetle jandarmanın kardeşi olan, özel güvenliğin çalışmış olduğu ve oraların sizlere emanet olduğu mekanlarda önleyici hizmet yapıyor. Kim adına? Ağabeysi, ablası, genel kolluk adına yapıyor. Orada bir şey gördüğü zaman aynı anda kime söylemesi lazım bunu? Bize. Nasıl yapacak bunu? Şimdilik ilk önce KAAN'la bu şekilde seri bir haberleşme yapıyor. Verimli olmamız, etkin olmamız, hızlı olmamız, kıvrak olmamız lazım. KAAN projelerinin hayata geçmesine vesile olan, başta Özel Güvenlik Daire Başkanımız olmak üzere emeği geçen, ismini bildiğimiz bilmediğimiz tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz.